Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Soulworker'ın hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Flamma ile savaşıp yendiğimizden bahsetmiştim size ama bahsetmem gereken birkaç şey var arkadaşlar. Şimdi Flamma ile savaşsak da normalde Flamma zaten bizimle savaşmak isteyecek olan birisi. Yani başka birisinin bizimle savaşmasına ikna etmesine gerek olmayacak olan birisi. Bir yere tek atsa da, gücünü kaybetmiş olsa da kaçmayıp savaşacak birisi. Ona Kent şu şekilde bir plan vermiş. Demiş ki sen kaçacaksın, bu sana emrimdir. Yani onun ne kadar kendisine ters olan bir şey olsa da savaşmayacaksın adamlardan, korkup kaçacaksın. Ben o sırada Tenebris'i hazırlayacağım. Tenebris hazır olduğu zaman Tenebris'le beraber şehre saldıracaksınız. İçeride kaç tane Soulworker olursa olsun sizi hiçbir şekilde yenemezler. Bu plan oluşmasın diye aslında Solar Nox bize yardım ediyor. Ve Flamma'yla biz savaşıp Flamma'yı ikna ettikten sonra tabii ki Soulworker'larla savaşa yeniyoruz. Durum böyle olunca Kent'in planı biraz da olsa bozulmuş oluyor ama hala şöyle bir sorun var. Kent arkadaşlar sürekli Tenebris'e gücünü veriyor ve Tenebris de saklanıyor. 6. bölge dediğimiz bu maplerin ortasında olan bölgede. Biz onu bulamadığımız zamanda da sürekli olarak Tenebris yavaş yavaş güçleniyor. Onu kovalıyoruz. Onun kopyalarıyla vesaire savaşıyoruz ama gerçek Tenebris'i hiçbir zaman bulamıyoruz en son savaşa kadar. Şimdi durum böyle devam ederken şöyle bir şey oluyor. Bütün karakterlerimizin Desire Walker versiyonları karakterlerden bir şekilde ayrılıyor. Büyük ihtimal Kent'in etkisi yüzünden. O Tenebris'e gücünü vermesi vesaire. Çünkü Desire Walker gücü biraz Kent'le alakalı bir güç olduğu için. Neyse karakterler ayrıldıktan sonra bütün karakterlerin hepsi Desire Walker versiyonlarını yeniden yenip hani kendi işlerini almaya çalışıyorlar. Sadece bahsetmek istediğim şöyle bir durum var arkadaşlar. Bütün karakterlerinkinden bahsetmeyeceğim. Herkesinki ayrı ayrı ve bu seviyeye geldiğinizde bütün karakterler kendi karakterinin hikayesini oynuyor. O yüzden onların Desire Walker versiyonu ile işler nasıl gidiyor bilmiyoruz. Haru'nunkinde şöyle bir durum oluyor. Haru'nun Desire Walker ayrıldığı zaman direkt olarak arkadaşlar şunu yapıyor. Şuraya geliyor şu kıza. Diyor ki Kent nerede? Bana Kent'i gönder. Direkt olarak Kent'in yanına gidip Kent'le savaşmaya çalışıyor. Yani bütün karakterlere soruyorlar Desire Walker'lara. Mesela Erwin'in Desire Walker versiyonu diyorlar ki sen işte Haru'nunki gibi Kent'i bulmaya mı gideceksin? Hayır savaşamam korkuyorum diyor. Başka bir tanesine soruyorlar ben onu hayatta yenemem diyor. Şeyinkiydi galiba. Lini'ninki miydi? Yok. Lini'ninki değil de. Iris'inki mesela yine ben hayatta Kent'le savaşamam diyor. Yani bütün herkes korkarken Haru'nun Desire Walker versiyonu direkt olarak bana <laughs> Kent'i verin der gibi gitmeye çalışıyor onun peşine. Ama bir yerden sonra Haru'yla anlaşıyorlar. Doğrusu tam olarak anlaşıyorlar diyemeyiz de Haru'yla ikisi de birbirini ikna ediyor sayılır. Haru'nun Desire Walker versiyonu Haru'yu çok fazla sevmiyor ama en azından Kent'le savaşacaksan hani gücümü vereceğim diyor.
Bu şekilde o süreç bitiyor. Ondan sonrasındaysa ilk başta Kent'e denk geliyoruz arkadaşlar. Tenebris'i ararken Kent kendini gösteriyor. Diyor ki ben 6. bölgede sizi bekliyorum. Gelin benimle kapışın. Bütün gücümü Tenebris'e verdim. Gücümün sadece %10'u bende. Şu anda beni öldürebilirsiniz diyor. Bütün Soulworker'lar olarak Kent'le kapışmaya gidiyoruz. Ancak hiç kimse Kent'i öldüremiyor. Hatta öldürmeye geçin, bizimle oyun oynar gibi savaşıp sonrasında kaçıyor. Şimdi bundan sonra ise Tenebris'in hazır olduğunu öğreniyoruz. <laughs> Şuradaki arkadaşın büyük versiyonu. <laughs> Başka birisinde varmış. Tenebris'le savaşta ise şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi Tenebris efsanevi bir Soulworker. Yani normalde hiçbir Soulworker'ın tek tek yenemeyeceği birisi. Biz burada 9 kişi olsak da yine yenemeyeceğiz diye düşünüyoruz. O yüzden ona karşı planlar yapmaya çalışıyoruz. Ve planımız da şöyle. Şimdi Desire Walker güncellemenizi alırken, daha doğrusu Awakening'inizi alırken kapıştığınız mor bir yaratık var. Grass Cover Camp'ta. Onun resmini büyük ihtimal bulamam ama zaten Tenebris'le savaşa girdiğiniz zaman size gösteriyor yaratığı. O yaratıkla konuşuyoruz. Diyoruz ki sana çok güçlü bir adam bulduk, bu adamla kapış. Biz Tenebris'le savaşa başlamadan önce o yaratığı arkadaşlar bizim dünyamıza getiriyoruz. Solar Nox'un yardımıyla onların ışınlanma taşları var. İstedikleri yere ışınlanmalarını sağlayan o ışınlanma taşıyla Grass Cover Camp'tan o yaratığı bu dünyaya getiriyoruz. Tenebris'in üstüne atıyoruz. Tenebris çünkü şehre geliyor, bizi öldürmeye geliyor. Ve Tenebris'le o yaratık savaşmaya başlıyorlar. Normalde o yaratık ölümsüz bir şey. Ama 2 gün Tenebris'le savaştıktan sonra en sonunda o yaratık bile bir şekilde ölüyor. Yani tamamen ölmüyor ama en azından yeniden doğamayacak kadar hale geliyor ve 2 gün boyunca Tenebris onunla savaşıyor. O 2 günlük savaş bitmeye yakınken biz arkadaşlar 6. bölgede yine Tenebris'e karşı savaşmak için ipucu arıyoruz. O sırada Lee Nabi'ye denk geliyoruz. Lee Nabi kendi ekibi tarafından terk edilmiş, tek başına bulunuyor orada. Biz hemen onu oraya gidip Lee Nabi'yi kurtarıyoruz. Ardından Nabi bizim ekibimize katılıyor ve bizimle beraber Tenebris avına geliyor. Tenebris'in avındaysa yani en sonunda savaşı yeniyoruz ama savaşı yenebilmek için yani bir kere bütün Soulworker'lar uğraşıyor. Üstüne işte o yaratık 2 gün savaştıktan sonra saldırıyoruz biz. Hani hiç adama mola vermeden. Üstüne Ned'in robotları geliyor, arada saldırıyor. Hava saldırıları yapıyor Tenebris'in üstüne. <laughs> Yani adamı yenmek için şehirde var olan bütün NPC'ler, bütün Soulworker'lar hepsi beraber saldırıyor ve en sonunda Tenebris'i kıl payı yeniyoruz. Tenebris'i yendikten sonra ise arkadaşlar uzun zaman bir barış zamanı var. Çünkü Kent bunu bayağı beklemiyor. Yani planlarında olan bir şey değil. Normalde hiçbir dünyada Tenebris hiçbir zaman yenilmemiş. Ne kadar güç toplanırsa toplansın, hangi Soulworker olursa olsun. Hatta Roska ile konuşuyoruz. Roska genelde şunu söylüyor. Burada kaybediyorsunuz. Buradaki herkes doğuya çekiliyor. Doğuda işler daha kötüye gidiyor ve bir yerden sonra bütün dünya yok oluyor diyor. Yani Tenebris'i ilk defa burada bütün Soulworker'lar birleştikten sonra Roska'nın gücüyle Yenebiliyoruz. Ve ondan sonra böyle uzun bir süre arkadaşlar barış dönemi oluyor. Yani hiçbir büyük olayın olmadığı, oyun zamanında 6 ay diyorlardı galiba. 6 aylık Soulworker'ların dinlendiği bir zaman oluyor. Ondan sonrasındaysa bir sonraki bölümde diyeceğim olaylar başlıyor. Evet, yine olabildiğince arkadaşlar özetlemeye çalıştım ama yani en çok zamanımızı alan şey zaten oyunda da boss savaşı aşırı zor olan bir şey. Eğer başka arkadaşlarınıza yardım almıyorsanız. Şu adam Tenebris. Evet, kayboluyordu bir ara. Tenebris'in boss savaşı çok zordu. Flammaz'ın boss savaşı çok zordu. Ama hikayesi de buna rağmen iyi olduğu için yani en azından biraz da olsa anlamlı oluyor. Yani boss savaşını kendiniz yaptığınız zaman bayağı uğraşıyorsunuz. Bir 15 dakikanıza falan oluyor. Ama en azından yendiğinizde de böyle gerçekten güçlü bir şeyi yenmişsiniz gibi hissedebiliyorsunuz. Bu oyunun güzelliklerinden birisi de bu bence. Neyse, hikaye videosunda ben çok yanlış yerlere gittim ama kısacası demek istediğimi anlamışsınızdır. En son Tenebris'i yendik. Ondan sonra 6 ay mola verdik ve sonrasındaysa aksiyon başlayacak yeniden. Şimdi bu arada Lina B'nin hikayesini sonraki bölümlere bırakacağım arkadaşlar. Gelecek bölümlerde yine karakter hikayeleri devam edeceğiz. 2-3 tane karakter hikayesinden sonra yeniden bu seriye devam etmeyi planlıyorum. Zaten büyük ihtimal 2 video sonra bitireceğiz. Sizin aklınızda kalan ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.